Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün size böyle evimdeki aloe vera bitkisinden bahsetmek istedim. Ee, çok güzel oldu böyle, büyüdükçe büyüyor. Ben de, e, sizinle paylaşmak istedim çiçeğimi ve bugün bir şey deneyeceğim ilk defa ve, e, ileride de, e, böyle sonuçlarını göstermek için ilk başlangıcı çekmek istedim sizler için. Benim şöyle aloe vera çiçeğim çok minicikti. Aldığımda iki üç tane böyle yaprakları vardı sadece. Ama sonra yerini çok beğendi ve kısa bir sürede böyle bir sürü çoğaldı gördüğünüz gibi. Hatta bir tanesi bayağı şu, e, böyle şöyle aşağı doğru iniyordu. Biz onu böyle yukarıda sabit dursun diye şöyle bir aparatla onu biraz daha dikleştirdik. Bu hale alması ne kadar sürdü? Ortalama, e, yedi sekiz ayda bu halini aldı. E, biliyorsunuz bunlara çok su verilmiyor. Az su vereceğiz. E, ve çok sık sık sularını tekrarlamayacağız. Biraz şöyle, e, toprağı kuru kalacak hatta. Arada bir su vereceğiz az bir miktarda. Onlar için yeterli oluyor. Bakın şöyle resmen çıldırmış gibi benim aloe veram. <laughs> Yerini de çok beğendi. Bunlar özellikle direkt güneş ışınlarını değil de şöyle hafif güneş ışınlarını seviyorlar. Eğer direkt güneşin altına koyarsanız yanıyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ben araştırmalarım sonucunda şunu öğrendim. Yağlı süt kullanacağız. Yağlı sütten ona besin takviyesi yapacağız. Sütler nasıl insanlar için faydalıysa çiçekler için de çok faydalıymış. Ben bunu yeni öğrendim ve ilk aşamasını sizinle paylaşmak istedim ki şimdi şu anki hali bu aloe vera çiçeğimin. Ben bu karışımı diğer çiçeklerimde de kullanacağım. Kurdele çiçeğimde, sardunyalarımda kullanacağım. Diğerlerinde de kullanacağım. Ee, ama ilk halini görün istedim. Beraber bir bakalım. Daha sonraki gelişimleri nasıl olacak acaba? Şimdi ne yapacağım? Bir tane kavanozumu aldım. Şöyle evde duran bir kavanoz. İçine hatta şöyle ben tepsi de hazırladım. Hemen kolaylıkla yapalım diye. İçine sütümü koyuyorum. Yağlı süt olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şöyle sütümü boşalttım. Bir bardak. Daha sonra bunu direkt böyle vermeyeceğiz. Suyumu boşaltıyorum. Ben şöyle iki bardak su boşaltmak istiyorum. Daha sonra bunları iyice bir karıştıracağız. Şöyle.
Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Bunun tabii ki hepsini sakın dökmeyin. Yani yanlış anlaşma olmasın. Birazcık dökeceğim. Önemli olan bunun içindeki kalsiyumu alması, vitaminleri alması çiçeğimin. Şöyle karıştırdım. Şimdi ben bundan birazcık aloe vera'ma dökeceğim. Diğerlerinden de gene azar azar diğer çiçeklerime dökeceğim arkadaşlar. Ve bakalım gelişim ne olacak? Sanırım birkaç ay sonra kendini belli eder. Belki daha kısa sürede belli eder, bilmiyorum. O zaman sizinle mutlaka gelişim videolarını da çek-, çekiyorum biliyorsunuz. Kurdele çiçeğimi çekmiştim dün. Ee, on bir ayın sonunda ne olduğunu hep <laughs> beraber görmüştük. Bunların da gelişimlerini çekeceğim arkadaşlar size. Şimdi ben bunu şöyle birazcık dökeyim. Şöyle azıcık. Şuradan da şöyle birazcık dökeyim. Tamamdır. Bunu ne kadar sürede yapacağız? Tabii ki her gün değil. Ben ayda bir ya da bir buçuk ayda bir yapacağım bu işlemi. Onu da söylemiş olalım. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.